Güle güle Tahsin Demiriz.
Sakin ol. Arabayı sürmeye devam et Tahsin.
Ben, benim adım...
Direksiyona hakim ol Tahsin. Bir kaza yapmanı ikimiz de istemeyiz. Beni hatırlamadın mı?
Sen müteahhitin kızısın.
Aferin. Korkma, seni yakalatmayacağım. Anlaşmayı tercih ederim. Önce rahatça konuşabileceğimiz bir yere gidelim. Yakalandığın takdirde senin sonun olur Tahsin. Yıllarca hapis yatarsın.
Abartıyorsun. Bir sene bile kalmam içeride. Üstelik daha gencim. Vaktim var.
Sana çok iyi bir pazarlık öneriyorum. Seni ihbar etmek bir yana, saklanmana yardım bile edeceğim. Üstelik para vereceğim. Ailemden çalmış olduğunun yanı sıra ayrıca para.
Vay canına, doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Peki, karşılığında ne istiyorsun?
Kocam senin Elif'e aşık oldu. Beni terk etti. Şu anda Elif'in evinde birlikte yaşıyorlar. Elif'i kocamla benim aramdan çek Tahsin. Ne yaparsan yap, götür onu buradan.
Evin yerini biliyor musun?
Evet.
Diyelim ki ben senin istediğini yaptım. Ama sözünü yerine getireceğini nereden bilebilirim?
Bana inanmak zorundasın. Başka çaren yok.
Artık iş seçecek durumda değilim Aydın. Ne olursa olsun razıyım.
Yahu ben ortaokul mezunlarının bile burun kıvırdığı bir işi sana nasıl teklif edebilirim?
İhtiyacım var arkadaş. Şu anda sıfırlamış durumdayım. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Patron da şaşıracak. Söylerim ona. Senin gibi bir adamın nasıl olup da böyle bir işe talip olduğunu anlamayacaktır.
Tahsin?
Aferin. Kuvvetli bir hafızan var.
Burada ne arıyorsun? İçeri nasıl girdin?
Benim için hiç zor değil. Dinle beni. Benimle gelmeni istiyorum. Sinan'ı bırakmanı.
Sinan'ı bırakmak mı? Benim onunla hiçbir ilgim yok Tahsin. Ben çok hastalandım. Halimi görüyorsun. O da bana baktı, hepsi bu.
Bırak bunları. Başından beri senin dostun o.
Sana yemin ederim, oğlumun üstüne.
Ben seni geri istiyorum. Tamam mı?
Hayır, olmaz. Sen bir kaçaksın, hırsızsın.
Ulan ben ne zaman sütten çıkmış ak kaşıktım ki? Ben seni seviyorum Elif. Benimle geleceksin.
Olmaz Tahsin. Git, beni rahat bırak ne olur.
Sinan'a mı bırakayım seni?
Sana söyledim. Eli elime değmedi. Bana kötü gözle bakmadı hiç.
Seni alacağım Elif. Seni de oğlumu da. Para kazanıyorum. Faruk Bey çok iyi maaş veriyor bana. Artık bir aile olabiliriz Elif. Evimi geçindirebilirim.
Hayır dedim. Geçti artık.
Ben senin kocanım Elif.
Bırak ne olur. Dokunma bana. Sen hiçbir zaman benim kocam olmadın.
Bundan sonra olacağım. Göreceksin.
Hastayım, kötüyüm, ayakta duramıyorum. Hiçbir insafın yok senin.
Sinan'ı hayatından çıkar. Sen benimsin. Benim olanı kimseye bırakmam.
Eğer başıma bela olursan yemin ederim yakalatırım seni. İhbar ederim.
İşte onu yapamazsın. Çünkü o zaman bir daha çocuğunu göremezsin.
Sen, sen ne demek istiyorsun?
Çocuk artık hastanede değil. Onu oradan çıkardım.
Hayır, hayır! Çocuğumu bırak. Ben onsuz yaşayamam.
İkinizi de istiyorum. Karımla, oğlumla yaşamak istiyorum. Eğer kabul etmezsen oğlunu unut. Söyle o herife bir daha aramasın seni. Bunun için ne gerekiyorsa öyle konuş. Geliyor. Sakın bir hata yapma.
Elif, neden kalktın? Bana söz vermiştin. İyice kuvvetleninceye kadar yatacaktın.
Artık daha iyiyim.
Buna çok sevindim. Ama ne olursa olsun hala hastasın. Sana iyi haberlerim var Elif. Bir iş buldum. Aydın kendi şirketinde ayarladı. Artık kötü günler bitecek. Yeniden başlayacağım Elif, sıfırdan. Sen de yanımda olursan her şeyin üstesinden gelirim ben.
Hayır.
Neye hayır?
Seni bir daha görmek istemiyorum.
Elif ne oldu, ne yaptım? Bilmeden seni kırdım mı?
Sen yokken düşündüm. Buradan gitmeni istiyorum. Sana borçlu olduğumu biliyorum ama bunun için sana katlanmamı bekleyemezsin.
Bana katlanman mı? Bana katlanıyorsun öyle mi?
Senden sıkıldım Sinan. Beni rahat bırak.
İnanamıyorum Elif.
Git Sinan. Benim sana hiçbir duygum yok.
Gözlerime bak öyle söyle. Söyle!
Senden sıkıldım Sinan. Gitmeni istiyorum.